Mahzunum bugün yine. Gözlerimden kan akar. Ağla muradım, ağla. Kudüs'ümden selam var. Bu zulme can dayanmaz. Toprak şehit savurur. Kudüs ortak vatandır. Hesap elbet sorulur. Kanı şerbet sanmayın. Taş olur midenizde. Suskunluğa kanmayın. Kalbimiz Filistin'de. Mahzun olma Kudüs'üm. Bükme boyun, etme ah. Endülüs'ten selam var. La galibe illallah. Hüzün dolma Kudüs'üm. Ecdadını duy, dinle. İstanbul'dan selam var. Binler Fatih seninle. Kahretme Kudüs'üm. Görelim Mevlam neyler. Medine'den selam var. Neylerse güzel eyler. İstanbul'dan selam var. Neylerse güzel eyler.